Gençler, bu videomda sizlere bir parabol ile doğrunun birbirine göre durumlarından bahsedeceğiz. Parabol ile doğru iki noktada kesişiyorsa delta ne oluyor? Bir noktada kesişiyorsa delta ne oluyor? Yine bir delta bilgisi vereceğiz. Hiç kesişmiyorsa ne oluyor? Ortak çözümlerden bahsedeceğiz. Dikkatli izleyelim. İyi seyirler. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomuzda bir parabol ile bir doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Gelin hep beraber konu anlatımına geçelim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bundan önceki videolarımızda parabol ile parabolün çizimi, grafiği verilen parabolün denklemini yazma vesaire bunları gösterdik. Bu sefer de parabolle bir doğrunun hangi durumlar, kaç noktada kesişiyorlar, kesişiyorlar mı, kesişmiyorlar mı bunları inceleyeceğiz. Şimdi parabollerin denklemi neydi arkadaşlar? Mavi renge dokundum. Parabollerin denklemini biz nasıl yazıyorduk? Ax kare artı bx artı c şeklinde yazıyoruz. Peki bir doğru denklemini 11. sınıf analitik geometri notlarımızdan hatırlayalım. Bir de bu arada bir şey söylemek istiyorum. Elimi sürekli cebime atmak istiyorum. Olimpiyat oyunlarında hani bizim bir oyuncumuz eli cebinde poz verdi ya. İstemsiz biçimde sosyal medyada çok gördüğüm için bunu yapmak istiyorum. Kendimi frenliyorum. Şimdi konumuza devam edelim. Ax kare artı bx artı c. Bu bizim parabolümüzün denklemi. Doğru denklemleri 11. sınıftan hatırlayalım arkadaşlar. Mx artı n''de. Peki iki doğrunun biz bunu yapmamız için bir parabolle doğrunun kaç noktada kesiştiğini bulmamız için ortak çözüm yapmalıyız. Peki ortak çözüm nedir? Öğrencilere soruyorum. Ortak çözüm nedir diyorum girdiğim sınıflarda. Hatırlayamıyorlar, hatırlayanlar var. Onlara şunu diyoruz. Ortak çözüm demek iki denklemi birbirine eşitliyoruz. İki denklemi ne yapıyoruz arkadaşlar? Birbirine eşitliyoruz. Parabol denklemiyle verilen doğru denklemi birbirine eşitliyoruz. Sonra doğruyu karşıya atıyoruz. Doğru denklemini yani şurada x'in derecesi 1, birinci dereceden bir denklemi karşıya ikinci dereceden denklemin olduğu yere atıyoruz. Attıktan sonra da karşıda şu taraf 0 oluyor. Burada ikinci dereceden bir denklem oluşuyor. X kare olduğu için burada ne oluşuyor arkadaşlar? İkinci dereceden bir denklem oluşuyor. İkinci dereceden bir denklem oluşuyor. Sonra biz bunun işte hani söylediğimiz dün hani elinize yazın ezberlemek zorunda olduğumuz bir şey vardı. Delta b kare eksi 4ac. Burada oluşan denklemin deltasına bakıyoruz. Tamam. Deltayı bulduk. Peki şimdi ne yapacağız? Buradaki notlarımıza bakalım. Eğer ki deltamız bu bulduğumuz ortak çözümde mx artı n'i karşıya attık. Buradaki deltamız sıfırdan büyükse parabolle doğru iki noktada kesişiyor. Vay! Demek ki bulduğumuz ortak denklemin delta sıfırdan iki noktada kesişiyor. Peki eğer ki delta sıfıra eşitse ikisi birbirine teğettir. Delta sıfıra eşitse ikisi birbirine teğettir. Peki bulduğumuz bu denklemin deltası sıfırdan küçükse parabolle doğru ne oluyor arkadaşlar? Hiçbir yerde kesişmiyorlar. Gelin bu anlattıklarımızı sorularda anlatalım, gösterelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Şunu biraz hafif aşağı çektim.
Beraber okuyalım. Siz de ekranda görüyorsunuz zaten. Parabolü ile y eşittir eksi 3x artı m doğrusu birbirine teğet olduğuna göre m kaçtır diyor. Arkadaşlar buradaki kelimemiz ne? Teğet. Teğet ise demek ki bunlar bir noktada kesişiyorlar. Az önce anlattığım gibi ikisinin ortak çözüm yapacağım. Ortak çözüm yapmak ne demekti arkadaşlar? İki denklemi birbirine eşitliyorum. X kare artı x ile eksi 3x artı m'yi birbirine eşitliyorum. Ne demiştim? Doğru denklemini genelde karşıya atıyoruz. Eksi 3x karşıya ne geçer? Artı 3x. Burada da bir x'imiz var. O zaman burası x kare artı 4x oldu. Artı m karşıya ne geçer arkadaşlar? Eksi m oldu. Burası kaça eşit? Sağ tarafta hiçbir şey kalmadı. 0. Peki iki denklem birbirine eşitse birinci adımı maviyle gösterdik. Şimdi deltalı yoruma geldik. Her bir adımı kırmızı farklı renkle göstermeyi seviyorum. Teğet ise deltamız 0 eşit olacak. Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi 4ac. Denklemin b'si ne? 4. 4'ün karesi 16. B kare eksi 4 çarpı a'mız kaç? 1. C'miz kaç arkadaşlar? Eksi m kaça eşitmiş burası? 0 eşit. Şu eksi 4 ile eksi m'yi çarparsak ne geldi burası? 4m. 16 artı 4m'miz 0 eşit. M'mizi buradan 4m'mizi artı 16'yı karşıya atıyoruz. 4m'miz eksi 16. Sevgili gençler m'yi de buradan eksi 16'yı 4'e bölersek m'mizi A şıkkı eksi 4 olarak buluyoruz. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Peki ben size çok pratik bir şey öğreteyim mi? Bir gün Bursa'da Cerrahpaşa diş hekimliğini kazanan Zeynep adında bir öğrenciyle beraberiz. Zeynep adında bir öğrenciyle beraberiz. Zeynep dedim, bu soruyu kalemsiz çözebilir misin? Delta'yı bulmadan. Aman tanrım hocam dedi. Nasıl, hani pratik bir yolu var mı? Dedim bak, saniyelik kalemsiz bir çözüm var. Size çok güzel bir bilgi vereyim arkadaşlar. Size mükemmel bir bilgi vereyim. Onu da <clears throat> tahtayı şöyle bölüyorum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın bir ifade delta sıfıra eşitse bir denklemde, ikinci dereceden bir denklemde delta sıfıra eşitse 9. sınıf mantık ünitesini hatırlayın. Bu ancak ve ancak bağlacı. İki yönde doğru olan bir önerme demektir bu. Eşitlik demektir. Delta sıfıra eşitse ifade bizim için bir tam karedir. Oo. Delta sıfıra eşitken ifade mutlaka tam karedir. Peki bunun tersi de doğru. Bir ifade tam kare ise delta sıfıra eşittir. İkinci dereceden bir denkleminde zaten delta kimin için anlatım bozukluğu yapmış oldum. Delta zaten ikinci denklem için konuşuluyor. Bir daha ikinci dereceden denklem için söylememe gerek yok ama artık anladınız beni. Delta sıfıra eşitse o zaman bu ikinci dereceden denklemde otomatikman ne oluyor? Tam kare. Mesela ikinci dereceden bir denklem yazayım. X kare artı 6x artı 9. Gelin bunun bir deltasına bakalım. Delta neydi? B kare eksi 4ac. 6'nın karesi 36 eksi 4 çarpı Serkan beni uyarmıştı değil mi Serkan? Şuraya yazmayacağım. Delta neydi? Delta neydi? B kare eksi 4ac 6'nın karesi 36 eksi 4 çarpı A'mız 1 arkadaşlar. C'miz de 9. 36'dan 36 çıkartsak aman tanrım deltamızı ne bulduk? 0.
Bu verdiğim bilgiyi somut bir örnekle sizlere göstermek istedim. Peki şuna bakalım bu soruda. Şimdi Zeynep'e dedim ki ortak çözüm yapıyoruz. Bunu karşıya attık. Şu denklemi elde ettik. Peki buranın ne olması lazım? Eğer ki ya buradan b kare eksi 4ac 0 isteyeceksin. Bu uzun işlem. Peki eğer ki şurasının deltası sıfırsa tam kare olacak. O zaman burası x artı 2'nin parantez karesi değil mi arkadaşlar? Bakın hani burası birinci ikinci çarpımın iki katı. Yani burası ne olması lazım? X kare artı 4x artı 4 olması lazım. Yani eksi m'nin kaça eşit olması lazım? 4'e eşit. Eksi m 4 ise buradan kalemsiz bir biçimde sorumuzu tak hızlı bir biçimde eksi 4 olarak buluyoruz. Burada da eksi 4 olarak bulmuştuk. Bu da size farklı güzel bir bakış açısı olsun. Hadi gelin ikinci sorumuza geçelim. Şuradan ışık yansıyor arkadaşlar. Her seferinde birazcık aşağı çekiyorum gözümü almasın diye. Sorumuzu okuyalım. Bir fonksiyon verilmiş bize. Parabolü ile y eşittir eksi x artı 2 doğrusu kesişmediğine göre. Oo, kalemin rengini renkli klasik maviyle başlayalım. Kesişmediğine göre. Demek ki bizim elimizde arkadaşlar bir parabolümüz var. Bu parabolle doğru ne yapıyor? Kesişmiyor. Neydi buradaki kuralımız? Hatırlayalım. Demek ki ortak çözümün deltası sıfırdan küçük. Deltası sıfırdan küçük. Ortak çözüm yapalım. Gelin. Parabolün denklemini yazıyorum güzel kardeşlerim. X kare artı 3x artı k'mız kaça eşit burada? Eksi x artı 2 eşit. Bunu karşıya atıyorum. Eksi x'i karşıya attım arkadaşlar. X kare artı 4x 4x artı k eksi 2 oldu. Peki işte bu denklemi buldum. Eşittir 0. Bu ortak çözüm denklemi. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Ortak çözüm denklemi. Bu denklemde kesişmediğine göre deltamızın ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan küçük olması lazım. Bundan sonrasını kırmızı kalemle, ikinci adımı kırmızı kalemle çizelim. Delta neydi? B kare eksi 4AC. B dediğimiz AX kare artı BX artı C. Dün bir önceki videolarımızdan biliyorsunuz. 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz ne arkadaşlar? K eksi 2. Kaça eşitmiş burası? Sıfırdan küçük olacak. Tahtayı böldüm. İşlemler birbirine karışmasın. Sağ tarafa doğru gidiyorum. Şurada sevgili gençler eksi 4'ü içeri doğru dağıtıyorum. Eksi 4'ü ne yapıyorum? İçeri doğru dağıtıyorum. 16 eksi 4K eksi 4K eksi 4 de eksi 2 çarparsam artı 8 küçüktür 0. Biz ne demiştik daha önce? Bilinmeyene her zaman pozitif olduğu yere alalım. Eksi 4K'yı karşıya atıyorum. Eksi 4K karşıya 4K geçti. 16 ile 8'i topladık. Ne geldi? 24. Eşitlik sorularında ne demiştik? Çarpı 4 karşıya bölü geçer. Yanlış bir cümleydi. Her tarafı 4'e bölüyoruz. Her tarafı neye bölüyoruz arkadaşlar? 4'e bölüyoruz. 4 pozitif bir sayı. Bir eşitsizliğin her iki tarafı da pozitif bir sayıya bölünürse eşitsizlik yön değiştirmez. O zaman ikisini de 4'e bölüyorum. Bu yaptığım işlemi aynı şeyde şurada ikisini de 4'e böldüm. Yön değiştirmez. O zaman K'mızı 6'dan büyük buldum. K'mız 6'dan büyük. 6'dan büyük sonsuz tane sayı var. Ama diyor ki 6'dan büyük olan içindeki en küçük değeri kaçtır diyor. Dolayısıyla cevabımızı kaç buluyoruz arkadaşlar? 7 olarak buluyoruz. Diğer sorumuza geçelim.
Mavi renkle şey yapalım. Sorumuzu gençler okuyalım. Bir parabol verilmiş. Parabol ile y eşittir x artı k doğrusu iki farklı noktada kesiştiğine göre. Neredeymiş arkadaşlar? İki farklı noktada kesiştiğine göre k'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar yine aynı muhabbet. Parabolle doğrunun ortak çözümünü yapıyoruz. X kare artı 2x ile x artı k'yı birbirine eşitliyoruz. X artı k'yı birbirine eşitliyoruz. Ortak çözüm. Şunu karşıya attık. X kare artı x karşıya eksi x geçer. X eksi k'mız sıfıra eşit. O zaman bunlar iki farklı noktada kesişiyorsa şu denklemin, şu ikinci denklemin deltasının ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük olması lazım. İki farklı noktada kesişiyorsa delta sıfırdan büyük olacak. Hemen deltayı bulalım. X'in katsayısı 1, 1'in karesi 1, b kare eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz de eksi k, c'miz de eksi k. Burası sıfırdan büyük olacak. Şu eksi 4'ü içeri doğru dağıtıyorum. 1 artı 4k'mız büyüktür 0. 1'i karşıya attık. 1'i karşıya attık. İşlemler iç içe girmesin. Şu sağ tarafı kullanalım. 4k'mız büyüktür. Eksi 1. K'mız ne geldi? Eksi 1 bölü 4'ten büyükmüş. Şurası bizim için 0. Şurası eksi 1. Eksi 1 bölü 4 nerede bir yerde? 0'a biraz daha yakın bir yerde. Şöyle 0'a biraz daha yakın. Şurada bir yerde bir sayı, eksi 1 bölü 4 sayı dosyasında burada. K'mız buradan büyükmüş. Buradan büyük olan her değer bizim için cevaptır. Peki eksi 1 bölü 4'ten büyük birçok sayı var. Görüyorsunuz sayı dosyasında 0 var, 1 var, 2 var. Bunların içinde en küçüğünü soruyor. En küçüğü de cevabımız kaçtır arkadaşlar? Cevabımızı C şıkkı olarak buluyoruz. Hep aynı. Ortak çözüm yapıyoruz. Sonra delta'yı yorumluyoruz. Sorumuzu çözdük. Diğer sorumuza geçelim gençler. <clears throat> Parabol ile doğrusunun kesiştikleri noktaların apsisleri toplamı kaçtır diyor. Kesiştikleri noktaların apsisleri toplamı kaçtır diyor. Bakın bu soru diğerlerinden bir tık daha farklı. Burada şeyi sormuyor. Doğruyla parabol nedir, ne değildir, kaç noktada kesişir, kesişmediğine göre falan demiyor. Kesiştikleri noktaların apsisleri toplamı. Sorunun iki yoldan çözüm var. İkinci yolu ben pratik çözümleri genelde ikiye saklarım. İkinci yolda daha bir şey göstereceğiz. Güzel bir şey. O zaman kesiştikleri noktaları da nasıl buluyoruz? Yine ortak çözüm yapıyoruz. X kare artı 5x eksi 10'umuz x artı 2'ye eşit. Şunu karşıya attık arkadaşlar. Artı x eksi geçti. X kare artı 4x. Şurada artı 2 karşı eksi geçti. Eksi 12 eşittir ne geldi? 0 geldi. Tamam. Peki önemli bir şey söyleyelim. İki doğrunun kestiği yeri nasıl buluyoruz? İlk başta bunu söylemedik. Evet, iki doğrunun kestiği yeri bulurken yine ortak çözüm yapıyoruz. Elimize bir ikinci dereceden denklem çıkıyor. Bunu çarpanlarına ayırıyoruz. Bulduğumuz kökler ikisinin kestiği yerler oluyor. Yani şunlar iki noktada kesişiyormuş. Bize şu kestikleri noktalardaki x1 ve x2'yi soruyor. Şuradaki x1 kökü ile x2 köklerini soruyor. O zaman şurasını çarpana ayıralım sevgili gençler. Şunu silelim. Mavi renkteyiz. Tamam. Şurası xx dedik. Çarpanları eksi 12, toplamları artı 4. Hangi sayılardır bunlar? Artı 6 ile eksi 2 sayıları değil midir? Çarptık eksi 12, topladık artı 4. O zaman biz bu ifadeyi şu şekilde çarpanına ayırıyoruz. X artı 6 X artı 6 çarpı x eksi 2 eşittir 0 diye çarpanlara ayırdık. Buradan bir çarpımın iki farklı çarpanın sonucu 0 ise çarpanlar ayrı ayrı 0'a eşitlenir. O zaman x artı 6'yı 0'a eşitlersek x artı 6'mızı 0'a eşitlersek x'imizi eksi 6 bulduk. X eksi 2'de 0'a eşitlersek x'imizi kaç bulduk gençler? 2 olarak bulduk. İkisinin toplamı eksi 6 ile de 2'yi toplarsak cevabımızı kaç bulduk arkadaşlar? Eksi 4 olarak bulduk. Ersin Öztürk pratik çözümleri çok sever. Bayılırım. Peki bu soruyu belli bir aşamaya getirdikten sonra çözüm 1 saniyeydi. Bu çözümü göstermek istiyorum. Hocam sorunun pratik çözümü vardı da öğrencilerim diyor ki derslerde peki 1 saniye çözüm vardı da neden bunu göstermiyorsunuz? Arkadaşlar ben her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyişi vardır. Ben öğrencilere genelde derslerde uzun çözümü bir gösteririm. Direkt kısayı gösterince o kısa çözümün faydası ve güzelliği ortaya çıkmıyor. Önce öğrenci uzun çözümü görsün ki akabinde kısa çözümü görsün. Aa, bunları yapmak yerine bu daha kolaydı desin. Bunu hissetmesini istiyorum. O yüzden her seferinde ilk uzun çözümü gösteriyorum. İşlemi şuraya getirdikten sonra arkadaşlar, işlemi şuraya getirdikten sonra bana kökleri tek tek bulun demiyor. Oo, bakın soruyu analiz edin. Kökleri tek tek bulun demiyor. Kök toplamı kaçtır diyor. Ortak noktaların apsisleri toplamı kaçtır diyor. Şurası bizim için ortak denklem değil mi arkadaşlar? O zaman burada ikinci dereceden denklem videolarımızdan hatırlayalım. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı. O zaman şurada direkt kökler toplamımız x1 artı x2'miz kalemsiz biçimde burada görebiliriz şu aşamadan sonra. Eksi b bölü a. B'miz neydi? 4. A'mız ne 1? Buradan hızlı bir biçimde şu aşamaya getirdikten sonra hiç bunları yapmadan tak eksi 4'ü ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. Klasik cümlemizle bitirelim. Evde yalnız kalmayın. Bizde kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.